Gündemden düşmeyen ve birçok siyasi partinin tartışma konusu olan emekliye bayram ikramiyesini Vedat Bilgin son noktayı koydu.
Nerede yeterli buluyor? Yeterli olabilir. Yani yeterli değil tabii ki yani şimdi her şeye zam gelince niye ona gelmezsin? Yani bu e, biraz emekliye bir zulüm oldu sanki. Yani bu emekliyi gerçekten hiç düşünmemek demektir. Yani yapılacak bir şey yok. Elden ne bir şey gelir ne de bir şey söylememize bir fayda sağlayacak. Şimdi vicdanıyla artış yapılacaktı. İşte ona göre bir şeyler olacaktı. Yani ilahi bu kadar olacak, bu kadar olacak, o kadar olacak diye bir kayda yok. Yani devlet imkanları eğer çok sıkıntılı durumdaysa buna da normal bir şekilde en ufak bir şey vermesi lazımdı. Tabii insanlar ikna olabilmesi için ve insanlar memnun olabilmesi için yani hiç değilse insanların aklından alay etmemeleri lazımdı. E bunlar insanların aklından alay edilir bence böyle.
Bilgin'in yaptığı açıklamaya göre emekli ikramiyesini zam yapmayacağını ve hesaplara bin yüz lira olarak yatacağını duyurdu.
Hiç yeterli değil. Ev kirası veriyorum bir milyar. Ondan ne geçineceğim, aldığım üç milyar dört yüz bin. O giymeme gelecek, yememe, içmeme mi yetecek? Ben kabul etmiyorum. Bana iki milyar versin. En az bin beş yüz. O da yeterli değil ya. İdare edilecek kadar yeterli. Ev kiraları. Benim bir, bir yılda üç defa ev kiram arttı. Haziran, Eylül, Nisan. Bu olur mu?
Bakan Vedat Bilgin'in yaptığı açıklamaya göre emekli bayram ikramiyesinin yirmi sekiz yirmi dokuz Nisan tarihleri arasında hesaplara yatacağını duyurdu.
Yani ne ucuz ki? He? Şimdi kendileri yüz milyar maaş alıyorlar. Bize, ben de emekliyim. Geçen sene de yüz elli iki. Keşke vermeselerdi daha iyi olurdu. Yani bizim bu hayallerimiz suya düştü. Daha biz iki buçuk bekliyorduk. İki, bazı iki, bazı bin yedi yüz bekliyorlardı. bin beş yüz, bin yüz kağıda ne geliyor? Vallahi iki buçuk verselerdi iyiydi. Yani biz fazla da istemiyoruz. Biz devletin durumu da biliyoruz ne halde olduğunu. Ama maalesef yapmadılar. Vallahi kendi maaşlarına baksın, bize de baksınlar. Ben öyle öyle söylüyorum. Bir Cumhurbaşkanı seksen milyon para alıyor. Biz de, ben de üç milyar yüz seksen milyon para alıyorum. Ben, e, e şimdi benim bir, bir üç milyara geçim oluyor mu? Buyurun siz yap. Oluyor mu? Olmaz. Mümkün değil.
He, en iyisi bu abla, bundan iyisi mi var ki? bin yüz işte bizi uçurdu. Ha, en iyisi bu. Ha. Bundan iyisi yok. Bu millete bu lazım.
E yetmez, hiç yeter mi? Bir kişiye yeter ama çoluk çocuklu olana yeter mi? Elbise alacak, bayramlık alacak çocuğuna, yemek yapacak, misafiri gelecek. O, öyle bir şey var mı? Yok, yetmez ama işte hükümetin kendi vicdanına kalmış bir şey. İki olsa iyi olur. E yeter, o kadar da yeter işte. Ne bunca millet alacak tabii yeter, o kadar bereket versin o kadar da.
Bu yeterli değil yani, en aşağı bir ikramiye olması lazımdı yani. Değil mi? Asgari ücret olması lazımdı. E, yanlış yani. bin yüz lira ne yapacak yani? Boş. İşte yani enflasyon yüksek olduğu için bir şey boş yani. Ben mesela üç milyar yüz alayım. Eve gideyim yüz lira cebimde kalıyor kalmıyor. Yeterli değil enflasyon. E, şey yani gıda alamıyor. Bir mesela bir yağ iki yüz lira olmuş. Bir çay yüz elli olmuş. Şeker beş kilo şeker elli sekiz altmış lira. Ne, nereden alacaksın yani? Ekonomik kriz yani. Yani bu krizden de bir an önce çıkmamız lazım. Tarıma önem vermemiz lazım. Tarımı kaldırmamız lazım. İşçiye yardım etmemiz lazım. Emekliye yardım etmemiz lazım. Çiftçiye yardım etmemiz lazım yani. Şekil bu yani. Bundan yirmi sene önce neredeydik, şimdi neredeydik?
Ya yok, bize bin yüz veriyorlar. Nereye baksan sağa sola iki bin kağıt borcumuz çıkıyor. Yalan mı? Bayram harçlığı bin yüz veriyor Ömer Faruk Cihan olarak. Yani abla bu maaş yetmiyor, o para bize yetmiyor. Gene devlet onu bizden geri alıyor. Maaşımızı yükselsin, o parayı da istemiyoruz. Yani gerek ki vatandaşa iki vermenizse bir buçuk verin. İki, mesela bize iki yardım etseniz ihtiyacımızı karşılayak. Benim oğlum askerdir. Kızım okuyor, masrafını karşılayamıyorum. Yani ben bu çocukları nasıl evlendireceğim? Ben çocuklarıma bakamıyorum. Yani gidelim hırsızlık mı yapalım? Dilenelim mi? Maaş bize yetmiyor. İyi ki bir evimiz var. Yani o ev bir ki olmasa ben çocuğa karşılık veremiyorum. Aldığım maaş beni kurtarmıyor. Adam öğretmendir, on tane dükkanı var. Ben memurum, benim bir dükkanım yok. elli senedir bu şehirdeyim, elli beş senedir ben bir dükkan açamıyorum. İşte yetmiyor abla. Nasıl edeyim?
Ben iş sahibiyim, o ayrıdır yani ama fakirlere yetmez, ona bir şey diyemem yani. Tabii bir, biraz daha artması lazım. Orta, ortalama şimdi iki buçuk yani üç buçuk olması lazım. O civarda olması lazım. Yani bin T L daha artması lazım. Ama ihtiyacım yok ama o birilerinin ihtiyacı olabilir, bir şey diyemem.
Enflasyon çok yüksek. Bu millet çok perişan. Zam, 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 zam. Yani nereye kadar zam? Sonuçuna ne olacak yani?
Peki siz
Ya gidik orada bir yarım kilo domates alamayız. Bir, bir yarım kilo hıyar alamayız. Yani çok zor ha. Yani millet hepsi böyle e, boş dolaşıyor. Yani salma dolaşıyor, bilmiyor. Yani ne yaptığı bilmiyorlar yani. Kuru karbalığıdır yani.
Yet Neden?
Yeterli değil. Çünkü her şeye zam geldi. Her şey, bütün her şey, yağ, şeker, pirinç, bunlar ne kadar olursa hepsini şey olunca bizim paramız pul oldu. Aldığımız maaş da her şey, ikramiye de bir milyar yüz de pul oldu. Onun için bir değeri kalmadı. En az iki bin olması lazım. Çünkü iki bin olur ki hiç olmazsa bir bayram harcı olur. Yani insanlar ona çoluk çocuğuna giyim alır, borcunu öder, kredi kartını kapatır. Yani bunlar yapar. E o da bin yüz yeterli değil. Ama bunu sandıkta görecek. Ee, Recep Tayyip Erdoğan sandıkta görecek. Cevabı sandıkta Allah kısmet ederse vereceğiz.
E, bir milyar yüz milyon olduktan sonra ben bir milyar yüz yeterli değil. Benim fikrim. iki milyar olması lazım. Vallahi o bu zamlara baksınlar. Bu zamlara göre bir yüz milyon, bir milyar yüz milyon olduktan sonra böyle olur.